Couto Pereira stadında işte o an, gözyaşlarının sel olduğu, taraftarların ayakta alkışladığı, sadece tribünlerde binlerin değil, şu anda ekranları başında ona destek veren, ona saygı duyan tüm futbol severlerin belki de ayağa kalkarak evinde olsun, başka yerde olsun izlediği maçlarda şu anda ayakta alkışladığı bir isim Alex de Souza. Gözyaşlarıyla, alkışlarla profesyonel futbolculuk kariyerine bu şekilde nokta koyuyor. Çok şey yazıldı, çok şey çizildi. Ancak onu anlatmaya sayfalar yetmeyecek. Cümleler yetmeyecek. Bu alkışlar belki hiç yetmeyecek ama biz yine de ayakta alkışlıyoruz. Hem Türk futboluna hem dünya futboluna kazandırdıkları için sonsuz teşekkürler Alex de Souza. Müthiş bir kariyer, muhteşem başarılar. Hem iyi futbolcu, hem iyi adam, hem lider oyuncu, hem de iyi bir aile babası. O Alex de Souza. Bu kare uzun süre hafızalardan çıkmayacak. Alex de Souza. Hani formaların arkasında, posterlerde, pankartlarda idol, capitano, obrigado her şey yazıyor ama o Zico'yu idol olarak görüyordu. Şimdi futbolu bırakırken onu hatırlayacak, onu idol olarak görecek milyonlarca insan var. Hem Türkiye'de hem de dünya üzerinde. Sadece Brezilya topraklarında değil. O kadar çok başarı var ki hangisini sayalım sevgili seyirciler. Geçtiğimiz günlerde birinci maçını geride bıraktı. dört yüzün üzerinde gol attı. Ligimizde Fenerbahçe'nin lig tarihinde ilk yabancı gol kralı olma unvanını elde etti. yirmi sekiz golle yine ikinci kez gol kralı oldu. Kaptanlık görevini yıllarca gitti. Önemli takımlarda sürdürdü. Bugün sosyal medyada ona ulaşılabilecekleri her yerde onunla ilgili dileklerini her takımın taraftarı olursa olsun, rakip takım taraftarı olursa olsun herkes en güzel dileklerini içtenlikle ona gönderdi. Tribünlerde Alex de Souza sesleri sizlere kadar ulaşıyor sanıyorum. İşte Daiane de Souza, Felipe, Maria Eduarda ve Antonia, iki kızı ve oğlu Felipe Alex'in yanında. Hiç ayrılmadılar ki. Şimdi etkili bir atak yine Coritiba'dan ceza sahası. Keirrison vuruyor ve gol! Keirrison golü atıyor. Coritiba öne geçiyor Bahia karşısında. Bahia'nın fişini çeken görüntüdeki Keirrison oluyor. Alex de Souza'nın yerine oyuna girdi, golü attı. Kaptanına Alex'e, Alex de Souza'ya galibiyetle veda etme amacındaydı Coritiba'lı oyuncular ve ona saniyeler uzağındalar.
Coritiba üç, Bahia iki, iki sıfırdan üç iki. Keirrison. Golün sevincini böyle yaşadılar. Bakalım bu kalabalıkta orada kim var? Tabii ki Alex de Souza var. Keirrison da golün sevincini yaşıyor. Çok uzun süren sakatlıklardan dönen oyunculardan biri o da. Bir tarafta sevinç, diğer tarafta tam anlamıyla yıkım, tam anlamıyla hüzün. Bu golü ona armağan ettiler. Alex de Souza, onun görüşleri gerçekten çok önemli ama konuşamıyor bile Alex. Gözyaşları, duygusal anlar. Herkes onun yanında. Ona zıplama şansı bile vermiyorlar. O yıllarca rakiplerine nefes aldırmadı, attığı gollerle müthiş performanslar sergiledi. Türkiye kariyerinde Fenerbahçe'de üç yüz yetmiş sekiz maç, yüz seksen beş gol, yüz yetmiş iki asist. Rakamların çok anlamı var mı bilmiyorum ama şu anda toplamda bin otuz maç, dört yüz yirmi bir gol, üç yüz altmış üç asist. Akılda tutmak çok zor. Bizim akılda tutmamız zor ama işte bu adam Alex de Souza bunların hepsini yaptı. Kupalar kazandı, şampiyonluklar yaşadı, gittiği her takıma katkı verdi. Sadece golcülüğüyle, yetenekleriyle değil, zekasıyla ve yaptıklarıyla, beyefendi kişiliğiyle, sportmenliğiyle ve işte iyi bir aile figürü olmasıyla herkesin idolü olmayı başardı neredeyse. Küçük oğlu Felipe, o da böyle alkışlıyor babasını. Daiane orada, Maria Eduarda ve Antonia, iki kızı da Alex'in vedasında, futbola vedasında onu yalnız bırakmıyorlar her zaman olduğu gibi. Teşekkürler Alex. Obrigado Alex. Obrigado Capitano. Yine aynı şekilde bugün futbolcuların formasının arkasında ve tribünlerdeki burada gördüğünüz pankartlarda Alex'in değerlerine ne kadar sahip çıktığını gösteren cümleler, kelimeler vardı. Onu tarif etmek için kurduğumuz cümlelerin belki anlamsız kaldığı anları yıllarca yaşadık, günlerce yaşadık. Maç maç, dakika dakika, saniye saniye. Türk futbol severleri, Fenerbahçeli futbol severleri ve ülkesinin milli takımında oynadığı dönemlerde Brezilyalı futbol severleri birçok kez ayağa kaldırdı attığı gollerle ama bu kez biz ayağa kalktık. Bir futbol sever olarak Alex'i ayakta alkışladık. Hem dünya futboluna kattıkları için hem de Türk futboluna getirdikleri, kazandırdıkları için bugün ustaya, futbol profesörüne, Kral Alex'e, Kaptan Alex'e Bu şekilde hep birlikte Lig T V ekranlarında veda ederken o da taraftarlarını böyle alkışlıyor, onlara karşılık veriyor. Hani gene karşılaşmanın başında söylemiştim. Kağıtların üzerinde onun ismini yazanlar, diğer tarafta dövmesini koluna yaptıranlar, vücuduna Alex'in ismini yazanlar, yeşil beyaz boyalarla yüzünü boyayanlar, onun numarasını, forma numarasını saçına, kafasına kazıtanlar vardı bugün. Ama en önemli olan ülkemizde forma giydiği dönemde onu gönlüne kazıyanlar, onu aklına kazıyanlar bugün ona yeşil sahalarda, çimlerin üzerinde veda gününde teşekkür ediyorlar. Onu bu şekilde uğurluyorlar. Belki de en önemli olanlardan biri de bu. Saygı, sevgi, sportmenlik. Bunlarla zeka ve yetenekle birleşince gerçekten böyle bir kariyere sahip oluyorsunuz ve o kariyerin sonunda da belki de bir futbolcuya nasip olacak en güzel şeylerden biri. Ailesi yanında, sevenleri yanında, sevdikleri yanında. O da bu şekilde bu anı doyasıya yaşıyor Alex de Souza.